üç, iki, bir, kayıt.
Umut ışıkları bir bir söndüler. Dost bildim kalleşler yoldan döndüler.
Kınat, kınat, kınat ya.
Her topluma girdim, onlar ittiler. Ezdi tükenmedik bilmez, yordu geceler. Her topluma girdim ama onlar ittiler. Ezdi tükenmedik bilmez, zalim geceler. Son iki, üç, dört. Uykular haram oldu, gençliğim bak kalan da oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim geceler.
Allah Allah.
Uykular haram oldu, gençliğim bak kalan da oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim
Yalan oldu zalim geceler.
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 Geceler, dümen geceler.
Geceler.
Geceler, yordu geceler.
Geceler.
Yalnız, yalnız bizim konumuz Adana haberleri değil miydi?
Öyle miydi?
Öyle miydi? <laughs> Gitar aldıktan sonra öyle miydi?
Yapacak bir şey yok abi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
iki, üç, dört.
Adana'da bomba imha ekibinin gecikmesine sinirlenen bir vatandaş şüpheli çantayı tekmeleyerek imha etti. Ekiplerle esnaf arasında yaşanan kısa süreli tartışmada söz konusu kişi patlayacaksa ben patlayayım. Burayı patlatırsanız esnaf kalmaz burada. Onda bir şey yok. Ben gideyim üzerine yatayım diyerek polislere tepki gösterdi. Welcome to Adana. Evet sayın seyirciler, sıradaki haberimize geçiyoruz. Kasaptan sekiz yüz kilo sucuk, üç yüz elli kilo et çalıp mangal yaktılar. Adana'da bir kasaba girip sekiz yüz kilo sucuk, üç yüz elli kilo et çaldığı ileri sürülen üç kişi yakalandı. Olaydan sonra mangal yaptıkları öğrenilen hırsızların etleri çaldığı anlar ise güvenlik kamerası tarafından görüntülendi.
Bize öyle bir bilgi gelmedi, bilmiyorum.
Oğlum bu kadar et o sende olsa sen ne yapardın?
Mangal.
Mangal.
Dan dararan dan dan dararan dan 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 dan. Adana'da kanala uçan sürücü otomobilim serinlemek istedi dedi. Kardeş hava kaç derece ya?
elli.
Ya hadi kalk gidelim bir yiyek ya.
Abi bir dakika, video ne oldu?
Ya bitirelim burada ya.
Abi elli derecede ne videosu ya? <laughs> Ha, hayatta mıyım değil miyim onu bilmiyorum ya.
Vallahi sabahtan beri biz ne yapıyoruz acaba?
Tamam hadi bilgileri benden yürüyün.
<laughs> Helal.
Hadi.
Umut ışıkları bir bir söndüler. Dost bildiğim kalleşler yoldan döndüler.
Hadi hello, hello.
Her topluma girdi. <laughs>
Vallahi.
A few moments later.
Umut ışıkları bir bir söndüler. Dost bildiğim kalleşler yoldan döndüler.
Kırmançı Kırmançı.
Her topluma girdi. <laughs> Ya yok.
<laughs> Ama da <laughs> saçmalıyorum yani artık.
Ya bir şey söyleyeyim.